Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yirmi dört saat boyunca her şey sarı arkadaşlar, sarı yani. Merhaba değil.
Merhaba.
Selam.
İrem vardı. Biraz daha sesini açayım. Ha, şu kadar yeterli. Evet. Şimdi konuşun.
Önce sarı giymekle başlayalım bence.
Bence de.
Herkes sarı kombinini yapıp gelsin.
Evet.
Evet arkadaşlar, ayrılıyoruz.
Ben markette yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben de tam bir kıyafetçi dükkanında yapacağım.
Ben
Siz de göreceksiniz.
İrem nerede?
ben kaçtım ileriye.
Hı.
Ben şu an ileriye gidiyorum. Yani kıyafetçinin bölümüne gidiyorum.
Ben geldim.
Gidelim. Gidiyoruz.
Önce saçtan başlayacağım ben arkadaşlar.
Ablam saçtan başlayacakmış. Abla korkma yani, senin sesin duyulmuyor diye ben senin dediklerini diyorum arkadaşlara. Evet.
Evet.
Ben sarı giymekten başlıyorum. Arkadaşlar sarı giyinmekten pek çok yani memnun değilim. Annem zaten saçımı sarı, o yüzden değiştirmeyeceğim. Yani yüzünüzü sarı yapmayın. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama kıyafetler çok önemli.
Ne bileyim ben.
Evet arkadaşlar. Ben şu sarıyı buldum. Papatyalı demeyelim.
Hiçbir şey bulamadım ben.
Ben bir her şeyi buldum ama her şey sarı. Alttakiler beyaz onun. Hemen bir
Bak hele ne yapıyor?
Ne yaptı?
Ne bileyim ben.
hepsini hepsini sarı bulacağız.
Bunların kızıymış bu.
Kimin kızı?
Arkadaşlar bunu alabiliriz.
Bunların kızı oluyor.
Ama yani üstüne sarı bir şey bulabilirsek alabiliriz. Başka bir şey geçmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu altı almak istiyorum.
Ha, bunlar da geri geri yürüyor.
Sarı üstü alacağım. Sarı pek bir şey yok mu diye düşünüyorum ama arkadaşlar ben altlara bakmak istiyorum. Altlara bakacağım. Hiç kimseye sesi çıkmıyor bu arada. Allah, iki şarjım kaldı. Her an bir
Videoya ilk şarjla başlamak.
hmm, ne ne döverim seni.
Herhalde içeri böyle kapı.
Yok ya. Bence böyle iyi. Şimdi sarı sarı sarı.
Ben tatlı oldum. <laughs> Keşke kıyafetleri de boyayabilsek. Ablam bir şey an bayağı bir sinirli gibi. Neyse. Ben şu an
Hiçbir şey bulamadım arkadaşlar.
hiçbir şey bulamamış abla. Ee, evet. Sarı sarı sarı. Aynen. Tam bir sarı olduk. Sarıya aynen. Tam bir sarıyız. Sarı ne varsa takacağım. Şu muzu takmayacağım çünkü o yani olmaz. Bize uygun değil. Sarı ne varsa takın arkadaşlar. Muz olmamışsındır umarım abla.
<laughs> Bulamadım.
Topukluyla taşıyor salaklar.
Ya. Üstümü değiştirdim yanlışlıkla. La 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 la.
Süre ne zaman bitecek?
Az kaldı.
Eylül'ün giyinmesi bitince bitecek süre arkadaşlar.
Aa. Öyle değil. Ben daha giyinmedim ki. Giyinemedim. Bir şeyler daha bakıyorum ben.
Herkes sırayla gelecek değil mi?
Evet.
Alalım.
Ben kafamın içinden çekeceğim. Sonra da hemen geleceğim.
Kızım yere çık.
Ay. Süre az kaldı.
Süre az kalmış.
Salaklar oraya olur mu hiç?
Ben hazırım.
Benim bir iki dokunuşum kaldı. Bana biraz süre verebilir misiniz rica etsem?
Ee, sana on dakika veriyorum hadi.
Tamam. Tamam.
Ben gayet oldum. Sarı. Çok sarı oldum bence. Bence tam bir sarıyım. Bence de öyle oldum.
İrem sen hazır mısın?
<laughs> Ne diyor?
Evet.
Evet dedi. Evet, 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 evet.
Arkadaşlar bunlar hazırlanmış. Aşk olsun bunlara.
Yani hazırlandık bayağı bir, ne sarı varsa taktık. Ben hazırım. Ben gerçekten uha diyeceksiniz bana. Her şeyi sarı taktım. Arkadaşlar ne yapacağız? Sarı, sarı balon var. Limon var yiyebileceğimiz. Bir şarjım kaldı. Çok korkuyorum. Çabuk.
Herkes hazır. Hadi gelelim. Önce sen gel Eylül meydana.
Durun arkadaşlar, hemen bir şarjı sıkacağım. Vallahi ben korkuyorum kapanır diye.
Ama ama hareket ettirme.
Önce şarja tak, otur yere.
Yere otur yere. Yere otur.
Ben Eylül'ü gözetliyorum bu arada.
Gözetleme yasak.
Göremiyorum ama tam olarak arkadaşlar.
Ya görme.
İrem Huy bir şey yazdı.
Ya hani olmuyor ki.
Yağmur nasıl olabiliyor onlara?
Oh, kurtulduk.
Yağmur oraya nasıl olabiliyor?
Arkadaş, arkadaşlara açık kalmış.
Ar
Aa.
Hadi. Meydanda buluşuyoruz. Orada havuz.
Önce Eylül sen geliyorsun, sonra yavaş yavaş bizi çağıracaksın, tamam mı?
Tamam. Ee, meydanımız havuz. Gelin arkadaşlar.
Eylül önce sen git, sonra bizi çağırsın öyle.
Hı.
Eylül geliyor arkadaşlar. Eylül'ü gördüm. Altında sarı yıldızlar var.
Bu İrem olmasın lütfen.
Şimdi İrem'i çağır Eylül.
Yağmur geldi. Neyse.
İrem'i çağır.
İrem sen gel.
Geliyorum.
Şu parka. İrem.
Ben tam sarılmadım.
Hı hı.
Evet. Tam sen almamışsın.
Şimdi ben mi geliyorum?
Evet sen geliyorsun abla.
Ben geliyorum.
Meydanı hadi. Meydanı çok merak ettim ablamı. Hiç kimse görmedim valla.
Selam kızlar. Kaçma kız.
Çok yakışıklısınız Bebiko Bey.
<laughs>
Nasıl olmuşuz?
Güzel misiniz? Şimdi ben gösteriyorum size. Nasıl olmuşum?
Hmm, sen pijama partisine gidiyor gibi olmuşsun.
İrem ne diyor? Bir kararlanalım.
İrem sen ne diyorsun? Böyle üst üste takmışsın.
Bence güzel olmuş. Ama evet, şu tulum şeyi.
Şort var, uzun kollu var. Mesela üstündeki şık, altındaki şık, üstündeki spor. Yüzünde maske var. Altındaki yıldızlar şık. Garip. Bebek Eylül'e puanım sekiz.
Teşekkürler. Ablam bana sekiz puan verdi.
İrem sen kaç veriyorsun Eylül'e?
Ben de bakayım. Hmm, ben, ben de sekiz diyorum. Hoşuma gitti.
Teşekkürler. İrem de bana sekiz veriyor. Evet şimdi toplamda yirmi üç puanı oldu demektir benim. <laughs> Hadi şimdi e, İrem'i puanlıyoruz.
İrem
Şimdi İrem'i puanlıyoruz.
İrem bağırma.
Hadi gelin.
Eylül bağırma. Pardon.
Hmm. Abla İrem sence nasıl olmuş? Sana puanla.
Hmm. İrem'in pantolonu beğenmedim. Üstündekini beğenmedim. Yüzünü beğenmedim. Saçını beğendim. Şapkasını beğenmedim. O yüzden İrem'e puanım sıfır.
<laughs> Bir puan vermelisin abla.
Gitme gel, tamam şaka yaptım gel. Değerlendireyim.
Hadi İrem'i değerlendiriyor ablam.
İrem'in sadece saçını, şapkasını, altındakini beğendim. O yüzden puanım yedi.
yedi verdi İrem arkadaşlar ablam.
Sıra bende.
Evet. İremciğim kaç puan veriyorsun ablama?
Kim kime ne veriyor şimdi? Ben duyamıyorum.
Sen sen. Sen veriyorsun. Hadi ki. Evet. Hadi. Hadi ko.
Kim veriyor? Ben duymadım.
İrem İrem sen.
İrem sen bana veriyorsun.
He, şey e, beyefendi saçınız biraz şey bir de yani çok tuhaf bir patates kızartmasına benziyor.
<laughs> Patates kızartmasına mı benziyor?
Üstünüz neden kısa? Bunun uzun kollusu vardı, onu giyseydiniz keşke. Ben beğendim. Ben de yedi veriyor ben. Saçınız yemek
İrem de yedi veriyor. Hemen ben bir inceleyeyim. Aa, saçınız e, saçınız patates kızartmasından uçmuş tavuğa benziyor.
Ne oldu? Evet, evet, tamam.
<laughs> e, maske maske kızlarda olur. Hiç erkeklerde olmaz.
Geleceğim bakımsız erkek olur mu?
oldu.
Gidiyoruz hadi.
Evet. E, saçınız patates kızartmasından uçmuş tavuğa benziyor.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Maske hiç, hiç erkeklerde olmaz. Kızlarda olur. Ee, o kolyeyi gerçekten çıkartamıyorsun ama böyle bir video olunca bunu biliyordun zaten. Neden o kolyeyi çıkartmadın acaba?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Yani kızlarda olur öyle bir kalpli kolye.
Ben belki iki cinsiyetliyim.
Evet, e, kıyafetin zengini aynen güzel ama bunun uzun kollası vardı. Keşke onu giyseydin ve altına altını başka bir zengin altı bulabilirseydin onu yapabilirdin. Bu kadar. Ben sana beş puan veriyorum.
Öyle.
Hı.
Şimdi Herkes araba çıkartsın kendine.
Ya ben videoyu belirliyorum sana. Sormuyorsun.
Ben küçük araba istiyorum.
Ben de sarı araba olarak şöyle bir araba istiyorum. Çok güzel koktu lan. <laughs> Neyse. Ben çok havalı bir araba alacağım. Evet.
Ben premium normal araba aldım.
Ben de premiumlu araba aldım. Anne, arabalar çarpışıyor, kavga. Ateşli yapın arabayı.
Yaptık.
Aa, vurmayın bana. Şimdi arabaları şöyle popişe bakarak getirmeyeceğiz.
Ben kaybettim.
Bakın şöyle dümdüz, dümdüz, dümdüz şuraya yerleştirin.
Ya nereye gidiyorsunuz? Başlatamadık ki. Herkes dursun burada. Ya olsun
Ya.
Üç deyince başlıyoruz.
Bir dakika. Şöyle.
Nerede duracağız?
Ya gidiş yerine gidin. Başla.
Dur. Başlattım. Bir, iki, üç. Araba durun. Durun, durun, durun. yetmiş hayaliyim. Arabayı hop.
Arabam dönmüyor imdat.
Ben geldim geri.
Durun, durun, durun. Şöyle aram yapalım. Vın. Vın, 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 vın.
Kız nasıl bu kadar hızlı gidiyor?
Vın. Vın.
Ben hız paketi alacağım.
Tamam.
Gaza geldim.
Gelin gazımız bitti. Gelin gaz almaya gidelim.
Olsun.
Gelin gaz almaya gidelim. Olsun sarı olmasın ama yine gaz alalım. Burayı saymayalım. Bir gaz alalım ya.
Araba almayacak mıydın?
Benim gazım. Benim gazım bitmiş. Ben gaz alıyorum.
Aldım gerçekten galiba.
Biraz da olsun şu gideriz.
Kim ben? Evet alıyorum.
Gelin gaz dolduruyorum ben.
Aa. Birisi gaz aldım.
Aldın mı? Bakayım sür arabayı.
Bir dakika ekleyeyim. Nasıl ekleyeceğim? Ha şuradan.
Heh, ben gideyim İremciğim, sen ekle.
Bir saniye basamadım.
Evet, şimdi bir arabamızı güzelce bir şıpır şıpır yıkayalım.
Heh.
Neredesiniz?
Aa, arabam gitti.
<laughs> Eylül'e kaçırmıştım yanlışlıkla. Ben abla sandım seni Eylül.
Gel şurada.
İyiyim.
Yani ayıptır babi.
Abla sen neredesin? Çok hızlı gidiyorum.
İrem ben sürebilir miyim arabanı?
Neredesin abla?
Havuzun oradayım.
Geliyorum. Geldim. Çok hızlı gidiyor. Kontrol edemiyorum. Bu musun abla?
Allah.
İn. <laughs> Hangisisin değil? Şu şey benim. Heh. Abla hangisi?
<laughs> Şuna bakar mısınız? Şuna, şuna bakar mısınız?
İn arabada. İn arabadan.
Abla gel.
O ben değilim.
Abla ben o değilim ben.
İn.
<laughs> O ben değilim.
Kimsin?
Yan taraftaki benim. O değil. <laughs> O değil. Bak abla. Bak geri geri gidiyor bak.
Ben buldum.
Dur. O değil. O değil.
Allah benimkini sür hadi.
Bu mu?
Başka araba çıkarayım. En iyisi. Buyum ben bu. Dur hızını ayarlayan.
Ay bilmiyorum.
Şey abla.
Bana bir tane video anlattı bu. Bu şey motor.
Bilmiyorum.
Heh.
Hadi ayarladın mı sen?
Hızlanıyor. Çok hızlanıyor. Evet. Birazdan çok hızlanıyor. Dönüşlerde falan.
Dın dın
Ben de çok hızlı gidiyor ama nasıl olmuyor ya?
Oldu.
Büyük araba çıkaralım hızlı giden.
Olur.
Arkadaşlar ben al kaldım, ben video çekiyorum. Öyle gitmeyin çupur çupur ya.
Şunu çıkaralım mesela.
Siz çekmiyorsunuz ki video.
Ayarlayayım bir.
Beni sinirlendirdiniz bak. Heh neyse.
Ayarladım.
Motor şey çıkartıyoruz şimdi araba olarak. Şu şey var ya arkadaşlar. Şu dandik motor. Bunu çıkartıyoruz dandik. Dandik motoru. Dandik motoru çıkartsın herkes. Dandik motor var ya sarı. Onu çıkartın. Onunla gezeceğiz.
Ne yapacağız onunla?
Dandik motor var ya sarı.
Çok güzel sıfır çekiyor.
Onu çıkartın abi. Hu hu size diyorum.
Geliyorum.
Dandik dandik var ya dandik dandik. Karnımız acıktı, bir sarı bir şeyler yemeye gidelim mi? Ben lokantaya gidiyorum. Acıktım ben.
Oha kız sekiz yüz Robux'ta bir şey almış.
Ne olmuş?
B M R iki yüz on beş.
Ki?
Ne almış?
Oha. Araba paketi almış. yedi yüz doksan dokuz Robux.
Bence beleşe aldım herhalde Robux'u. Kimse vermiyor.
Sanırım. <laughs>
Ya da hilesi vardır.
Burada gizli bir yer var mı ki acaba gelin bakayım.
Bir dakika.
Var burada gizli yer.
Sarı gizli bir yer var mıdır ki?
Yokmuş. Yokmuş, kaçalım. Aa, kaçıyorum.
İrem dur, ben de al.
Neredesiniz? Ben kayboldum.
Geliyorum, yoldayım ben.
Heh.
Ha, değilmişim ben.
Biliyorum, ben bilmiyorum.
Oha çüş, sen nasıl aldın bu arabayı? Almışsın vay. Neredesin Rocky? Ben lokant lokantadayım.
Buradayım.
Lokantada.
Buradayım ben. Buyurun.
Allah. İrem bana çarptın ya, arkaya bindim. Ben öne binmek istiyorum.
Ben seni <laughs> kaçırıyorum.
Evet.
Eylül kaçırdım. Eylül gel yemek ye.
Gel yemek yiyelim bence biz İrem. Gel yemek yiyelim, ben acıktım. Gel.
Geliyorum. Şu arabayı.
Ya arabayı fark etme yeri burası. <laughs> Çok
<laughs> Evet, çok komik. Duramıyorum. Heh, tamam artık yemek yiyelim.
İnin. Şöyle. <laughs> Hadi gel lokantada yemek yiyelim. Abla sen de gel, lokantada yemek yiyeceğiz biz. Ne var ki sarı bir şey, onlardan bir şeylerden yiyelim. Bu kız sarı giyinmemiş.
Ben şu waffle sanırım buradan yiyorum.
Aa, evet o waffle'dan yiyelim, o sarı. Başka sarı bir şey var mı? Bakalım, ben bakacağım. Utku besleyen suyu var. Onu içelim mi? Çok çok güzel. Am yam. Am yam yam yam. Çok güzel tadı. Biraz dışından içtik. Am, am. <laughs> Tamamdır. Karnım doydu benim.
Ne kadar bulaşık yatalım.
Doydum. Doydum ben. Gidelim. Ben motor işleri gidiyorum. Gidiyorum. La la la. Arkadaşlar şimdi on birinci eve geliyorum.
Lan birisi beni götürüyor.
on birinci eve ışınlanın arkadaşlar.
<laughs> Ben. Yani
Allah, on birinci eve ışınlanın. Direkt. Geldin mi?
hızlı duramıyorum.
Ay beş on ikiye şey demişler. Lan hani şey demiş ya kardeşim hastane masrafları ödemek için. Onun hastane masrafları o dilenmeye gitsin demiştim ya hani.
Hı, hadi gelin.
Hı hı.
Ev alıp ev.
Lan o senin kardeşin hem nasıl dilensin ölüyor ne biçim oluyorsun.